Evet arkadaşlar.
Okey.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi 4 kişiyiz ve anlat bakalım yapacağız.
Çok istediniz değil mi? Çok istediler.
Çok istediniz, evet.
Aynen, bu arada yorumlarda gördük, anlat bakalımı çok istendi.
Evet.
Şimdi takımları seçelim önce bir.
Başlamadan önce bir şey yapsınlar ama.
Okey.
Ne yapsınlar Hüseyin?
Like atsınlar ya.
Başka ne yapsınlar?
Sesli konuşsana.
Yorum atsınlar. Abone ve daha fazlası.
Bu arada ne o?
Senin bir sözün vardı. Neydi o sözün? O sözü söyle. Hani şeyde çekimden önce bir söz söylemek istiyordu.
Ne lan bilmiyorum, unuttum.
Şunu söyleyeyim diyordu. Neydi o? Onu da söyle de tam patlayalım.
Neydi lan?
Yok o değildi lan.
Tamam.
Neyse.
Ha sordun mu deden İmam Hatiplisin.
Tamam.
Ha buydu.
Devam et. İşte Hüseyin'den böyle sözler bekliyorsanız her videonun başında böyle sözlerden bir tane söz alacağız.
Bu arada 500 abone için çok teşekkürler.
Oo, çok var. Onu mu diyeceğim?
Ve başlıyoruz.
Onu mu?
Arkadaşlar
Çekim yap.
şimdi isimler, hani kim kimle oynayacağını yapacağız. Sen kime karşı?
Kimden beraberim mi?
Kimle beraber?
Kimle karşı mı?
Beraber değil mi?
Beraberiz. Beraber, arkadaşlar beraberiz bir takımız.
O zaman
Siz de ikinci takım oluyorsunuz.
tamam. Evet arkadaşlar, takımların ismini böylece belirledik. Takımlarımızın ismi İbo'yla benim takım adı Dayı ve Yeğen. Mustafa ile Hüseyin'in takım adı da Kurtlar.
Kurtlar. Evet.
Çünkü has Türk.
Hangimiz başlayalım?
Şimdi kim başlıyor önce? Aranızda ikiniz bir challenge yapın.
Siz yapın.
İşte kazanan başlıyor hadi.
Şey işte bir hadi.
Bir, tamam biz başlıyoruz.
Ben bu.
İbo ilk ben anlatayım.
Tamam hadi.
Haydi okey.
Ali geç. Başlaya bas.
Başlıyor muyuz?
Bismillah.
Evet.
Hadi 3, 2, 1,
Evet
Seri anlat.
bas.
ve
Şimdi ön değil ne?
Arka.
1.
Ya işte bu.
Şimdi hani mesela sen sokakta birini görüyorsun, ona ne söylersin?
Selam veriyorum.
Yok hani sokakta birini gördüm böyle.
Merhaba. Nasılsın? Ne yapıyorsun? İyi misin?
Yok sokakta birini gördüm böyle mini şey falan giymiş böyle mini.
Ne haber? Mini etek.
Ama o ne olur senin için? Ya da bak şey, ilk kelime kapalı değil ne?
Açık. Açık giyinmiş. Açık giyinmek.
Açık ve ne?
Açık ve saçık.
Ha. Şimdi bacanak geç pas.
ne lan?
Şimdi bacanak, şimdi ben bir suç işledim.
Ceza.
Bir suç işledim, ben nereye giderim?
Hapishane. Mapus.
Yok ama ilk başta bir ha o ne mesela, bir yere gittim mi oranın adı ne?
Yargı. Hakim.
Oranın adı ne?
Mahkeme.
Ben bunu acı bir
Yargıtay.
Türkçe'de oranın adı ne?
anlattırırım.
Gittiğimiz yerin adı ne? Ne sarayı mesela? Hani bir şey sarayı derler ya mesela.
Lan takandım kaldım lan.
Pas o zaman. Anası da. Şimdi mesela ben bir şey yaptım, ondan ne duyuyorum?
Gurur.
Ha, 3, 3.
Vay anasını var ya, son saniyesinde
İşte bu.
Bak adliye
buldu.
Lan tıkandım işte.
bilemedim.
Ya heyecan. Şey mi oldu?
Neyse hemen devam ediyoruz. 3 tane bilmiş.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
3 oldu da basamadım. Devam.
3, 2, 1,
Okey.
Hadi Mustafa geç çık geç çık geç.
başladık.
Liseden sonra yine o okul şeyi.
Üniversite.
O değil, üniversite var.
Volksschule, Poli.
Üniversitede böyle bir yerde kalırsın, yatılı kalırsın çocuk olarak. Ve bir şeyli,
Dershane.
Yavaş sakin.
yani bir şeyli öğrenci derler ona.
Üniversiteli. Liseli öğrenciler.
Geçelim mi? Geçelim bence.
Liseli. Haydi dede kız.
Yok, geçelim geçelim. Karanlık değil.
Aydınlık.
Devam. Okulun en yüksek şeyi.
Ah!
Dağ, teras.
Hayır hayır, insan olarak.
Bir oğlum. Bir, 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 bir.
İnsan olarak. Uni. Hayır hayır, bir insan bir
Türkçe yapıyor.
İnsan.
okulun sahibi değil de aha, değiştir.
Direktör. Direktör.
Değiştir değiştir, doğru kelime.
Baş direktör.
Hayır, direktör doğru kelime ama bir
Niye basit? Onu Türkçe.
Direktörlük.
başkası.
Direksiyon.
Hayır hayır, Türkçesi daha çok, daha Türkçe.
Direktör. Ben Türkçe bilmiyorum ki lan.
Daha iyi, geç onu o zaman, yapacak bir şey yok.
Müdür lan müdür.
Akşamları ortaya çıkarlar, dişleri var. Aa, geçti.
Vampir.
Diş söyledim, diş
Bitti.
Diş söyledi, yanlış diş
söyledim, diş söyledim.
Ha.
söyledi.
Diş söyledim.
Hüseyin abim ne müdür?
Ha, aynı bir aklıma direkt o geldi.
Nasıl lan ben?
Aklıma direkt o geldi. Hüseyin abi.
Mustafa. Hayır hayır evet.
Bekle bekle.
Şimdi 1-0 öndeyiz. İlk turu biz kazandık.
1-0 öndeler. Evet ve başla.
Başla.
Okey.
Hadi.
Kapatmakın tam zıttı.
Açmak.
Evet.
Söyledi.
Kapatmak, kapak o.
Mo.
Lan doğru.
Kapatmakla kapak aynı değil ki.
Yani tane sayısının tam tane değil de başka bir şey yani.
Kapak başka, kapatmak başka.
Sayı dedim ben.
Tamam say men. Dayı dikkat et, oradaki onu da yap. Bir sıra yani bir tane bildik ama.
Bir şeye kanıyorum bacanak.
Ne dedin?
Lan kanı lan.
Mo.
Ne o bakayım?
Kanıyla kanmak aynı mı?
Aynı tabii. Kanıyla kanmak
Aynen, aynen.
Haydi.
aynı.
Aynen.
İbo onlara dikkat et.
Bir renk tonu bacanak.
Renk, geç,
Mavi.
Renk yer.
geç, renk.
Haydi.
Ha geç be.
Ve sakin.
Bir şey
Sakin.
hani eski dille bacanak. Bir şey yani bir eşya şu hani bu mesela bu şey ya buna ne denir buna eski dille?
Çok anlat ki benim bir şey söyle. Parça, eşya,
Bir şey diyorlar yani bu.
antike.
Ha, aynen başlıyor.
Antike, aynen başka.
Lan bırak git ya. Alet.
Alet.
Eski makine.
Harika.
Alet de edevat.
Lan bak hele.
Bacım sen niye bekliyorsun yani?
Bu rahatsız
Ne bu adam ya? Lafı diyor diyor diyor.
Alakası yok. Adam doğru yaptı. Bakacak. Geç sen anlatıyor şimdi.
Geç lan.
Adam doğru yaptı.
Lan şey kan
Yapacak bir şey yok. Biz bir tane bildik. Siz iki tane bilirseniz siz bu turu kazanıyorsunuz. Hadi 3, 2, 1 başla.
Okey. Geç.
Oha bu ne lan? Bu çok basit.
Geç.
Basit oğlum.
Bu ne lan?
ya.
Mustafa şey ben evde ne iş yapıyorum?
Ne ya?
Sabah
Kahvaltı, kahvaltı.
kahvaltısında orada ne şey olur?
Kahvaltısında yumurta yiyorsun.
Ne ala?
Sofra olur.
Sofra olur.
Bak bir tane hakkınız var pas.
Yanına bir ha o ne?
İçecek olur. İçecek nasıl?
O ne lan?
Çay.
Ha? O yo o değil ha çay.
Kahve, kahve. Çay, çay torbası. Çay, çaydanlık, çaydanlık.
Onu bana evet o da dur bir. Onu mesela onu şey yapıyor ya. Annem ya da halam böyle dökerken ha!
Ha, süzgeç. Tamam.
Bir tamam hadi devam.
Geç bu ne lan?
Son hakkınız bitti. Oo çok basit ya.
Çabuk. Söyle, söyle haydi.
Veylan ne?
Ha bir bildin ya.
İnternet, Wi-Fi, modem.
O ne o ha?
Kazandılar.
İki mi lan?
2.
Şu an
Ya o süzgeci ta nereden getirdi?
olsun, motive ol, motive ol.
Acayip getirdi.
Vallahi helal olsun, güzel getirdi.
Allah asıldım mı geliyorsun diye.
Geç. Şu an skor 1-1 oldu.
Haydi.
Ve şu an skor 1-1, 3 olan kazanıyor. Ali, skor 1-1, 3 olan kazanıyor.
Başlıyoruz. Evet.
Hadi.
Skor 1-1.
Baş.
Dayı 3, 2, 1 başla.
Haydi dadayı ve yeğenler. Bu geldiydi lan.
Tamam. Şimdi bir tane film, bir tane dizi var. O dizide mesela yok başlıyor değil mi?
Başrol.
Sakin ol, ben bir anlatayım. Bir tane film var, dizide var. Orada çok ağlamalı sahneler var. O zaman ne oluyor?
Drama.
Tamam, drama şeyini geç. Türkçesi, böyle Türkçe kelimesi. Hani mesela bir şey oldu, insan çok ne olur? Hani, yok geç.
Ajitasyon. Acı.
Üret, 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 üret.
Acımak, ağlamak, sızlamak.
Üret.
Türet.
Ya türet neyse artık, üret, türet neyse.
Lan ben türetemiyorum işte, bırak ya.
Tamam pas ya. Şimdi mesela biz bu dünyada yaşıyoruz. Öbür dünya ne? Bizim için?
Ahiret. Ama kaldım.
Ahiret değil öbürü.
Öbür dünya.
Kaldı.
Kaldım.
Pas pas.
Pas pas pas.
Mesela her insanın
Ya insan dedim.
İnsan geç.
Lan gitti lan.
Acayip kontrol et Mustafa.
Bu ne bu ne bu ne?
bu ne oğlum?
Geç geç, bunu da geçiyoruz.
Bitti lan, bitti lan.
Ha, o geçiliyor değil mi? Geçilmiyor değil mi?
Geç, boş ver tamam.
Öp.
Şimdi
Kaldı lan, kilitlendi bunlar, bitti.
kilitlendim.
Lan kilitlendik ya, vallahi kilitlendik ya.
Hiç yok. Sıfır lan, hiçbir şey yok.
Haydi. Kaç tane bildiler Mustafa
Geçti.
Adamlar bir tane bildi mi kazanıyor,
şimdi?
Bir tane
şaka gibi.
Bir tane bildi.
Bir tane bildiniz mi?
Hangisi?
Bu minus 2 mi oluyor? Bu yanlış olduğunu.
Kainat.
Ne?
Ha.
Kainat.
Kainat diyor, kainat.
Kainat.
Karşı değil karşı.
Afitap ve Neşet.
Karşı
Neşet.
Evet devam ediyor arkadaşlar.
Şu an siz bir tane bilseniz bile kazanıyorsunuz bunu.
Haydi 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 haydi. Biliyorum haydi.
3, 2, 1 başla.
Yine yani olmaz bu.
Ya bunu geç, bu vardı.
Haydi Mustafa bir tane. Bir tane anlat.
Tamam.
Çok basit.
Şimdi
Haksızlık.
yürümek. Yürümekte bir ne yaparsın mesela? İlk
Gezerim, yürürüm, sürüklenirim, ağır yürürüm, tökezerim, belim ağrır.
yavaş yürümek gibi. Aa, yok onu söyleyemem. Çok kolay da niyeyse yapamadın sen.
Giderim, sürüklenirim, ne yaparım ben?
Boş ver bunu, boş ver. Geç.
Neyse haydi. Çok kolay lan.
Haydi.
Bunu da geç. Bunu da geç.
Haydi.
Olmuyor.
Allah Allah nasıl?
Hadi bu olur lan.
Tam bu olur.
Mustafa haydi bir tane Mustafa.
Ormanda yaşıyor.
Evet.
Bir tane sarı meyveyi çok seviyor.
Jason.
Arı, ayı, ayı, sarı mı, maymun, orangutan.
Hayır hayır. Hayır, biraz daha büyük bir evet maymun. Evet orangutan doğru.
Anası.
Son anda bildiler ya.
Mane be. Devam ediyoruz.
O neydi biliyor musun? Adım da o.
Ben anlatayım.
Adım.
Ben anlatayım. Geç.
Ama
Adım adım.
Tamam geç.
Tamam hadi anlat.
Hadi şimdi skor, genel skor 2-1 mi oldu?
Haydi haydi.
İki.
Genel skor kaç şimdi?
2-1 ne bileyim 2-1 herhalde.
Hadi. Yok lan 2-1 değildi.
Biz mi öndeyiz?
Biz öndeyiz. Biz öndeyiz.
2-1 mi?
Haydi devam et, devam et.
Tamam hadi. 3, 2, 1, bas.
Başla.
Geçtik.
Şimdi mesela biz bir şeyin neyini çekeriz? Çekmek var, çekmek var.
Fotoğraf.
Adamlar hiç bakmıyor bile.
Hayır.
Hani şimdi ben bir yerde çalışıyorum.
Para kazanıyor, maaş.
Yok, dur bir sakin anlatayım. Mesela ben bir yerde çalışıyorum, bir nargileci çalışıyorum. Orada bir hareketler yapıyorum. O hareketleri yapan kişi kim?
Garson.
Garson değil. İçecek, içecek, içecek.
Barkeeper. Barcı. Barmen.
Ha, barmen.
Oo, doğru.
Şimdi mesela ben bir şeyi taşıyacağım.
Devam et, devam et.
O benim için ne mesela?
Ağır. Mo, bildim lan.
Bu ne oğlum? Bu ne oğlum?
Bu ne?
Şimdi mesela ben Hüseyin'in bir şey geçiyorum. Neyi geçiyorum ben?
Dalga geçiyorum.
Dalganın öbür şeyi. Ha ben Hüseyin'e dalga değil de şeye geçiyorum. Dalga değil, üret dalgayı.
Lan dur, tıkandım.
Lan dalgayı üret.
Alay.
Ha alay.
Ya.
Pistol tepe. Bu ne oğlum?
Acı kolay.
Şimdi ayları say. Ayları say. Birden ikiye kadar ayları say Türkçeden.
Ben Türkçe bilmiyorum ki. Ocak, Temmuz, Şubat,
Zaman bitti bile.
Bitti. Ağustos böceğine gelecektim Ağustos'ta.
Ama 3 yaptılar la.
Ağustos'a gelecek ha?
Bahre.
3 yaptınız ha.
3 yaptık. Şimdi sen mi anlatıyorsun bacanak? Hadi bacanak sen anlatıyorsun şimdi direkt geç.
Haydi.
Eski diyor.
Oo, <laughs> acayip zor bir kelime.
Geç geç geç.
Oha bu da zor, bu ne oğlum?
Mustafa. Şimdi tıt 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 tıt
Oğlum bu uçacak gibi geliyor.
Bilmiyorum ki, bilmiyorum.
Öyle gösterme, gösterme.
la
Hareket yok.
lan
Bilmiyorum.
Hareket bağırma.
geç geç lan. Şey ben
İyi.
biriyle beraberim. Onu ha?
Aha. Aldatmak.
Ne?
Ama bu vardı bile bir kere.
Olsun sayılır.
Olsun tamam olsun geç.
Şey büyük annem böyle köyde yerde neyin üstünde oturuyor?
Büyük anneme selamlar.
Yok. Ne onun adı?
Acaba köylüce bir laf. Lan var ya böyle şey ser diyor ya.
Lan ne onun adı ya?
Lan biliyorsun değil mi ama?
Lan ne onun adı?
Bilemeyecek, bilemeyecek. Hadi sona şey kalacak, sona kalacak, son.
Döşek değil de.
Lan bilmiyorum da adını ya.
Döşek mi?
Lan geç geç geç.
Bunu da yaptık, bunu da yaptık. Ha buna geç. Ay acı basit.
Şey. Oruçta biz ne yapıyoruz?
Bitiyor, bitiyor. İftar. Masa,
Lan hareket yok.
Ne?
sofra, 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 yemek.
Ha? Bildi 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 tamam.
Tamam sofra ay. Bitti, zaman bitti.
Bildi.
Bildi, zaman bitti.
Nasıl la?
Zaman bitti, zaman bitti. Tamam bildi. İkinci bildiniz, biz üç bildik.
Bunlar zaten 3 bilmesi lazım.
Yine kazanamadınız.
O yüzden olmuyordu.
Ha.
Şimdi sen mi anlatıyorsun?
Ama hareket lütfen, hareket yok.
Arkadaşlar şu an skor 2-2 ve bu turu kazanan birinci oluyor.
Sen yap.
2-2 mi?
Şu an 2-2 aynen. İki tanesini kazandınız. İki tane biz kazandık. Şimdi başlıyoruz hadi.
Sen yap, sen yap.
Başla.
Hadi hadi bas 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 bas. Seri seri.
Okey.
Yes sir.
Haydi hadi ya.
Başla.
Hadi oğlum başladıysa çabuk hadi.
Geç, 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 geç.
Baby.
Ha,
Huawei, Samsung.
Apple'ın rakibi.
Huawei, Samsung.
O şey.
Android.
Ha, de lan Apple'ın rakibi kim?
Android. Apple'in rakibi Android. Kim olur oğlum?
Ama bak iMac sisteminin şey değişiği.
Ben değilim ya.
Oğlum.
Hacı kolay anlatalım.
Lan pencere var ya bu.
Lan anlatsana ne bu?
Lan sahibi kim şeyin, Apple'in rakibinin?
Tablette. Ne bileyim oğlum Apple rakip sahibi kim?
Lan gözlüklü biri lan.
Zuckerberg
Lan adam milyarder.
lan ne bileyim ben pas yapıyor ben ne bileyim adam ya.
Tüh lan.
Kimdi lan kimdi kim? Bill Gates miydi?
Ben kafayı yedim, nereye giderim?
Bill Gates Apple yapmıyor.
Ben kafayı yedim.
Hastaneye, deli doktoruna hastaneye.
Deliler nereye gider? Onu biz nereye toplar hepsini?
Deli doktoruna.
Seni şeye götüsündedirler.
Bilemez o.
Aa.
Hani lan bu tam şeylik derler.
Bilmiyorum bas pas.
Lan.
Pas gelmiyor aklıma.
Yine ben geldi.
Tımarhaneydi o.
Tımarhane.
Sus bak, o lafı söyleme.
Ya sen çok heyecanlısın, çok sakin ol biraz ya.
Tamam biz aynısını kullanamazdık ki.
İkisi de gördük, ikisi de gördük lan. Microsoft'u anlatamadı.
Lan Microsoft Bill Gates lan.
Lan Xbox'un şeyisi mesela.
He. Ama
Ne kim?
Bacana
Tam tersi sen.
bilmiyor ki işte.
acayip stresli anlatıyor. Biraz sakin olman lazım. O ya zıplıyor zıplıyor.
Yapımcıları.
Neyse hadi. Şimdi biz hiç bilemedik. Bunlar bir tane bilse bile kazandılar.
Tamam abi bir tane abi çok
Hadi, hadi rahat ol.
Hadi.
sakin yapmam lazım.
Yani yendik mi?
3, 2, aynen oraya.
Aldık mı? Yendik.
Aldınız bitti.
Haydi. Musa sakin.
Ben
Musa haydi lan.
Çok basit geldi adamlara.
bir mesela iki kişi toplanır ve böyle
Pislik yapar.
Parti, grup.
hani mesela futbolcu oluyor kış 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 resme çekilirler falan.
Basın toplantısı, açıklama, selfie, fotoğrafı, makinesi.
Hayır hayır, bunlar bak mesela bir şey var, Galatasaray bir oyuncu almak istiyor ve bunlar masaya oturuyorlar.
Transfer, imza, imza atıyorlar, imza.
Yani el
Tamam.
hareketi şey oldu.
Tamam haydi o zaman.
<laughs> Acayip basit.
Murat.
Boz.
Hayır, pas pas pas.
Var var, Murat vardı.
Niye lan Murat?
Murat vardı.
Niye?
Vardı vardı vardı.
Murat vardı. Murat yazıyordu.
Murat tamam haydi.
Aa tamam.
Hadi oğlum bilemezsin.
Enes Batur'un şarkısı biliyor musun?
Lan ya.
Bilmiyorum. İşte bu.
Tamam geç.
Hayır çok basit.
İnekler olur orada.
Evet.
Yok olmaz.
Ahır.
İnek <laughs> kaç kere diyeceğim. İnekler olur.
Mustafa.
Tamam ahır doğru.
Ahır.
Doğruymuş.
Tam da sen A diyecek, ahırı diyordun az kalsın.
Ahır değil, at diyecektim az kalsın.
Alakası yok lan, ben duymadım bile.
Ağzından kaçtı ama.
At diyecektim az kalsın, ahır değil.
Tamam sayıyor arkadaşlar.
Neyse.
Bildik, bildik,
Neyse sen devam et.
Tamam bildiler.
bitti.
Aa acayip basit.
Acayip kolay.
Acayip basit. Biz neye inanıyoruz Allah. Bitti.
Sordun mu neden İmam Hatip'iz?
Sayılıyor mu?
Yendiniz mi?
Evet yendiler.
Sayılıyor mu?
Yendik, yendik bayağı bir alakası bile duymadım.
Sayalım bunu. Ama tam al a at.
İnek dedi ya, ahır dedim ben zaten hemen.
İnekte sonra demedin ahırı sen.
Dedim lan.
Neyse arkadaşlar.
Değil mi?
Dedim, inek dedi ya, ahır dedim ben.
Tamam bunu sayıyoruz. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzda sonuna geldik. Bugünkü videomuzun Anlat Bakalım'ın ilk bölümün galibi Hüseyin'le Mustafa oldu.
Evet.
Son dakikada, son saniyede aldılar puanı.
Kurtlar oldu yani.
Birazcık bir puandı ya, sakıncalı bir puandı ya. Neyse bu turu bunlara yazdık.
Ama karşı rakip için çok kötü bir şeydi bu. Bizim için çok iyi bir şeydi. Evet işte diyeceklerim bu kadar.
Evet Mustafa senin de yorumları alalım video hakkında.
Okey.
Yani güzeldi video.
Ama çok kötü bir şey değil miydi bunlar için?
Bayağı kötüydü.
Diğer videolarını, diğer partlarını bekliyorum ben.
Ama diğer videolarda aynı takım yapalım, onu tam emin değiliz.
Evet. Tebrik ederim bu arada.
Orada belki değişik değişik takımlar yaparız. İbo sen de bir şey söyle.
Evet, ben sadece bilgi istiyorum ve sözü sana bırakıyorum.
Ya abi bir geçti sen bana orada öyle anlatmıyorsun.
Ve
Sen acaba heyecanlısın bak.
Apple'in rakibi kim?
Hüseyin, İbo nasıl? Şöyle lan sakin ol.
He. Neyse. Ve benim bu oyunu en iyi oynayabileceğim bir kişi var ama o da ekrana çıkmıyor.
Onu 1000 abone de göreceksiniz ekranlarda. <laughs> Buradan sırıtıyor bize şu an.
Yani
Evet arkadaşlar, bu videonun devamını gelmesi istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın ve yorum atmayı unutmayın videomuza. Ne yapsınlar kanalımıza?
abone olun, beğenin, paylaşın, yorum atın.
Yani like atsınlar, yorum atsınlar.
Yapsınlarmış.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve ciao.
Okey.